Kırmızı bültenle aranan şahıslar yakayı ele verdi. Detayları İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Aranan üç şüpheliden ikisi Türkiye'ye getirildi. Bakan Yerlikaya, kırmızı bültenle aradığımız suçluları yurt dışında ortak operasyonlarla yakalayıp tek tek ülkemize getirmeye devam ediyoruz sözleriyle paylaştı. Yakalanan üç şahıstan biri Orkinos Bulut Operasyonu'nun hedeflerindendi. Tasarlayarak öldürmeye teşebbüs ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından kırmızı bültenle uluslararası seviyede aranan şahıs Dubai'de yakalandı ve Türkiye'ye iadesi sağlandı. Tasarlayarak öldürme, suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma ve resmi belgede sahtecilik suçlarından aranan diğer şahıs İran'da yakalandı ve Türkiye'ye iadesi sağlandı. Suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma, uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti yapma, sağlama, uyuşturucu madde ithal etme suçlarından aranan diğer şahıssa Kolombiya'da yakalandı. Ancak iade süreci ise hala devam ediyor.